Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz Ömer ile Emir'in ikinci sezonuna. Buradasınız, tüm enerjinizle bizimlesiniz çocuklar. Teşekkürler, sağ olun, sağ olun, çok teşekkürler. Emir'cim ne haber ya?
İyi vallahi Ömer abi, ne olsun, kaçtırmayacaya devam. Geçenlerde filmimizin galası oldu biliyor musun? Yani keyfim gayet yerinde. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim Emir'cim. Bayağı beğendim bu arada filminizi. Ve tabii ki de senin oyunculuğunu.
Sağ ol Ömer abi.
Yeni stüdyomuz nasıl olmuş ama?
Efsane olmuş Ömer abi. Buton da yenilendi mi?
Yenilendi yenilendi. Hatta yeni sezona özel bambaşka bir sürprizimiz var.
Sürprizleri severim.
Butona yeni bir özellik ekledik. Öncesinde konuğumuzu tanıt istersen, sonra fazla heyecanlandırmadan sürprizimizi açıklayalım. Ne dersin?
Tamam, hemen tanıtıyorum. İlk konuğumuz oyun arkadaşım ve sevgili kardeşim Elif.
Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Nasılsın Elif'ciğim?
İyiyim ve heyecanlıyım Ömer abi.
Emir abin de heyecanlıydı.
Alışıyorsun Elif'ciğim.
Hatırlayalım isterseniz.
Başladık mı? Başladık mı?
Emir,
Efendim abi?
heyecanlısın biraz galiba.
Evet evet, çok heyecanlıyım. Aa, benim heyecanım geçmiş.
Tabii ya, sana söylemiştim böyle olacağını. Alışıyorsun bir yerden sonra.
<laughs> Abim de benim gibiymiş.
Gördün mü? Şimdi rahatlamışsındır. Emir abin sana birkaç soru hazırladı. Söz sende Emir'cim.
Tamam, başlıyoruz. Annemi ve babamı ne kadar seviyorsun?
Çok fazla.
Peki beni?
Ee, abi ben bebeklerimle oynarken bana bulaşmasan seni de çok sevebilirim.
<laughs> Peki, cevap fena değildi. Ama sen de sözümü dinlersin değil mi?
Anlaştık.
Tatilin nasıl geçti? Anlat bakalım.
Ee, nesini anlatayım abi? Beraberdik ya.
En çok aklında kalan olayı paylaş istersen.
Tamam. Dedeme yardım ettim.
Elma ağacını suladığımız günü bahsediyorsun değil mi?
Dedem birden suyu açtı.
Ve bütün su üstüme geldi.
<laughs> Ben de hemen suyun yönünü elma ağacına çevirdim.
Dedenden de aferini kaptın. Tabii benden de.
Sonra elmalar büyüdü.
Evet, biz de afiyetle yedik.
Evet, meyve salatamıza da ekledik. Çok güzeldi.
Tamamdır küçük kardeşim. Sorularım bu kadardı.
Ben küçük değilim.
Pardon Elif Hanım.
Önemli değil.
<laughs> Alemsiniz. Pekala Emir'cim ve Elif'cim, havayı değiştirelim biraz. Size yeni sezona özel sürprizimizi açıklıyorum.
Aa.
İşte yeni sezon sürprizimiz Duygu Okuyucu.
Ha? O ne işe yarıyor Ömer abi?
Duygularına tercüman oluyor Emir'cim.
Önce ben, önce ben.
Ben de istiyorum, ben de.
Hmm. Ama bugün sadece bir kişi kullanabilir. Biz de o duyguya yoğunlaşmış oluruz.
E nasıl belirleyeceğiz kimin kullanacağını?
Bir yarışma yapacağız.
Yarışmalara bayılırım.
Ben de.
Nasıl bir yarışma olacak?
Anlatıyorum hemen. Üç bilmece soracağım. Her soru için on beş saniye süreniz var. En çok bilen kazanır.
Yaşasın.
Hazır mısınız?
Ben her zaman hazırım.
Ben de hazırım.
Hadi başlayalım o zaman. İlk sorumuz geliyor. Ben odanın içindeyim. Oda benim içimde. Süreniz başladı.
Heh, buldum.
Cevabı alalım.
Ayna.
Bravo Emir'cim, doğru cevap. Durum bir sıfır şu an. Hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz. Zafer'in babasının beş çocuğu var. Dördünün isimleri sırasıyla Zeze, Zizi, Zözö, Zuzu ise beşinci çocuğun adı nedir? Süreniz başladı.
Züzü.
Doğru cevap değil maalesef.
Buldum.
Neymiş cevap?
Zafer.
Bravo Elif'ciğim. Bir doğru cevap da senden geldi. Durum bir bir. Hazırsanız final sorumuz geliyor.
Hazırız.
Hazırız.
Pembe bir mendil mavi bir denize düşerse ne olur? Süreniz başladı.
Bu soruda bir terslik var ama.
E bu çok basit. Buldum.
Alalım cevabı.
Islanır.
Bravo! Yarışmanın kazananı Elif oldu. Tebrikler Elif'ciğim.
Teşekkür ederim.
Bu bölümde duygu okuyucuyu Elif, bir sonraki bölümde de Emir kullanıyor. Hazır mısın Elif'ciğim?
Hazırım.
Hadi deneyelim.
Ben korku duygusu. Annemle A V M'ye gittiğimizde kaybolmaktan çok korkuyorum. Bir de ya programda heyecanlanıp konuşamazsam? Eyvah.
<laughs> Çok iyi. Beğendiniz mi cihazı?
Evet.
Bence de çok iyi.
Çok iyi bir cihazmış.
Şimdi yorumlarınızı alalım duygularımız hakkında.
Duygularımız bayağı güçlüymüş. Birazcık da ilginç.
Bence de.
Bahçeyi suladığınız su gibi desem.
Nasıl yani?
Su çok güçlü akıyordu.
Ve ben de yönünü çevirdim.
Böylelikle elmalar sulanmış oldu. Ben değil.
<laughs>
Ama ne alakası var bununla onun?
Çok güçlü duygularımız var. Onları yok sayamayız ama...
Ama
Ama yönlendirebiliriz.
Peki nereye?
ben buldum.
E neymiş?
Güzel ve hayırlı şeylere.
Bravo size.
E nasıl yapacağız?
Hep beraber duygu uzmanımız Hulusi Bey'e soralım. Ne dersiniz?
Olur.
İyi olur.
Bağlanıyoruz hemen.
İyi yayınlar arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Hulusi Bey yayınımıza katıldığınız için. Korku duygusunun doğru kullanımından bahsedebilir misiniz biraz bizlere?
Tabii, korku duygusu hayatta kalmamızı ve kendimizi korumamızı sağlar. Tehlike yüzde yirmi ise çalışabilir de yüzde beş filansa yormamıza gerek yok. Alışveriş yaparken annenizin elini bırakmazsanız ve fazla uzaklaşmazsanız korkmanıza gerek yok yani. Ha bir de ahiret olduğundan kötü ve yanlış şeyler yapmamızı önler.
Sanırım olay duyguları yok etmek değil.
Doğru yere yönlendirmemiz lazım.
Olay budur.
Çözdünüz bu işi çocuklar. Aferin size.
Çok teşekkürler Hulusi amca.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Elifciğim, heyecanlı mısın hala?
Aa, benim de heyecanım geçmiş.
Çok iyiydin Elifçim.
Teşekkürler Emir abi.
Kapanışa geçelim mi ufaktan?
Olur Ömer abi. Benim güneş sistemiyle ilgili bir resim ödevim vardı zaten. Onu yetiştirmem lazım.
Ben de yardım edebilir miyim Emir abi?
İyi olur Elifçim.
Yeni sezondaki ilk kapanışımızı sen yap istersen Elifciğim.
Arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.